Levrek buğulama yapıyoruz. Malzemelerimizi bir gösterelim. Ee, şöyle dört yüz gram kadar e, löp et, deniz levreği, maydanozumuz var. Birkaç sap taze soğanımız var. Bir parça defne yaprağımız, küçük bir havucumuz, küçük bir patates, beş altı tane de mantarımız var. Malzemeleri çok ince ince doğrayacağız. Hemen onları bir başlayalım, gösterelim. Havucumuzu da olabildiğince ince olacak şekilde diliyoruz. Patatesimizi de yine olabildiğince ince olacak şekilde. Çünkü tamamı on dakika içerisinde, on on iki dakika içerisinde pişmiş olacak. Patatesler veya diğer malzemeler kalın doğranmış olursa pişmeyecektir. Aynı şekilde mantarlarımızı. Tenceremiz böyle ağzı kapaklı, yani mümkün olduğu kadar kapağı ağır, hiç hava almayacak şekilde, hava kaçırmayacak şekilde. Adı üstünde buğulama, buharla pişen bir yemek. Malzemenin yarısını, bu doğradığımız malzemelerin yarısını altına, yarısını üstüne koyacağız. Gelişigüzel dağıtıyoruz. Bunların üzerine bir kat e, malzemeyi döşedikten sonra havucumuzu da ilave edelim. E, son bir kontrol yapıyoruz. İçinde en ufak bir kılçığın kalmaması lazım. Geri kalan malzemeyi de üzerine bir kat olarak yerleştiriyoruz.
Kalanları da olduğu gibi boşaltabiliriz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Biraz karabiber ilave ediyoruz. Birazcık pul biber ilave ediyoruz. Bir miktar safran ilave ediyoruz. Zerdeçal da olur. Olmasa da olur. Bir miktar üzerine zeytinyağı ilave ediyoruz. Ve küçük tereyağı parçaları kesip üzerine bırakacağız. Bir su bardağı su koyuyoruz. Yeterli olacaktır muhtemelen. Yetmezse çok az bir şey ilave edebiliriz ama çok sulu bir buğulama olsun istemiyoruz. Ağzını kapatıp orta ateşte şöyle bir on on beş dakika pişmeye bırakıyoruz. Levrek buğulamamız hazır. Servisini yapabiliriz. on beş dakikalık bir süre yetti orta ateşte. Sebzeli levrek buğulamamız hazır. Afiyetler olsun.